Dede. Dede ben seni çok üzdüm biliyorum. Çünkü ben bu hayatta bir tek sana şımardım dede. Başka şımaracak kimsem olmadı ki benim. Baktım sen seviyorsun beni. Hem de koşulsuz. Hiçbir şey beklemeden. Ben de şımardım işte sana dede. Dede. Ama şimdi bir söz veriyorum sana dede. Yemin ederim dede, bak yemin ederim. Benim annemden başka hiçbir şeyim yok bu hayatta. Ama her şeyin üzerine yemin ederim ki bir daha seni üzmeyeceğim. Bir daha seni üzmeyeceğim dede. Bir daha seni üzersem kız, döv. Ne bileyim bir yere kitle beni. Ama lütfen gözünü aç dede, lütfen. Dede lütfen. Dede. Dede sana bir şey olursa ben çok korkarım. Hani ben küçükken sen demiştin ya bana. Hayatın sana daha fazla tokat atmasına izin vermeyeceğim diye. Dede lütfen en büyük tokatı sen atma bana. Lütfen dede, lütfen. Gözünü aç dede lütfen. Gözünü aç dede lütfen. Dede lütfen yanımızda kal lütfen dede lütfen. Dede.